Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Bu adalet tecelli etmeyecek anlamına gelmez ki. Adalet işleyecek. Yani bugün şimdi Mudanya'daki konuşmamda söyledim. Adalet hava ve su gibi, ben yaşayamam adaletsiz yani. Siz de yaşayamazsınız. Babamız da annemiz de yaşayamaz.
Kimse yaşayamaz.
Aynen öyle.
Eğer adalet yoksa niye?
Evet. Aynen öyle anacığım.
Niye yaşayalım?
Aynen öyle anacığım. Yani bu adalet tecelli etmek zorunda.
Bu etmeli, etmeli.
Bitti. Bitti.
Adalet tecelli etmeli.
Ha, ondan sonra yanlış anlamayın. A, B, partideki hesap vesaire. Yani ben onlar görülür, konuşulur, bakılır, altı görünür, üstü anlaşılır, bakılır yani.
Koltuk kavgası vardı, ne koltuk sevdası vardı, ne böyle bir hevesi vardı. Çünkü rahattı kafası. Emindi. Kimsenin ne koltuğunda kavgası vardı. Herkes kendi kendine gelin güve oldu. Ben içime taş basarak ben oğlumun toprağıyla duruyorum. İçin, insanları güzel yere çekmek için uğraştı.
Öyle.
Bu mu olmalıydı sonucu?
Öyle.
Sonucu bu mu olmalıydı?
Öyle. Genel Başkanımızın ve özellikle diğer liderlerin söylediklerine bakın diyorum. Ne diyorlar? Mutlaka adalet için mücadele edeceğiz diyorlar. Ben de kendilerine söyledim. Hem onu temsil ediyorum hem de şahsım adına da ben dahil bütün herkes adaletin tecelli etmesi için bu sürecin, Sinan hocamızın bu sürecinin takipçisi olacağız. Bu ülkede faili meçhulden nice ailelerin canı yandı. Hala faili meçhul dolaplarında duruyor. Bu ve bu tür süreçleri memleketimize yaşatmayacağız.